Merhaba dostlar, bugün size EA FC 24 Fenerbahçe Kariyer serimizin 34. bölümüyle karşınızdayım. Bir hatırlarsanız ikinci ayın son maçında, yani kupa maçında arkadaşlar galibiyet almıştı. Bakın bu bölümde başı sergileyecek. Eğer daha fazla EA FC 24'te Fenerbahçe Kariyer serisi gelmişse çünkü bir önceki Fenerbahçe Kariyeri bir önceki bölüm izlemesini sağlasın arkadaşlar. Seriye bir hafta ara verdik çünkü arkadaşlar geçtiğimiz hafta, yani bu hafta bildiğiniz gibi bayramdı ve bir hafta ara verdik seriye arkadaşlar. O yüzden özlediğinizi biliyorum. Bu bölümde arkadaşlar 3. ayın maçlarına gideceğiz. Yani Mart ayının maçlarına geleceğiz ve ilk maçımız arkadaşlar lig maçıyla başlayacağız. Konyaspor'la maçımız var. Hemen oraya gidelim arkadaşlar. Bir sonraki bölümde arkadaşlar Beşiktaş'la maçımız olacak. UCL liginde daha doğrusu. Normalde UCL ben bu seriye başladığım zamanlarda hep yabancı takımlarla oldu. Bu sefer de Türk takımıyla kapışacağız herhalde. Öyle diyebiliyorum. Yani bir sonraki bölümde yine arkadaşlar Beşiktaş'ta maçımız var. Hadi bakalım. Şimdi bu bölümde arkadaşlar Konyaspor'la maçımıza devam edeceğiz. EA FC 24 Fenerbahçe kariyerde. Hadi bakalım. Bu arada bir haftalık ara olduysa gerçekten kusura bakmayın.
Our camera lens trained on one man, and we can confirm.
Bu seri özelliğinizi biliyorum.
And a warm welcome on what is an ideal night for football, you've got to say.
Konyaspor Fenerbahçe karşı karşıya. Hadi bakalım. Nasıl maç olacak hep birlikte göreceğiz.
I'm Derek Ray on the commentary gantry and delighted to be joined as always by Stuart Robson.
Evet. Maça ben başlıyorum her zamanki gibi.
And we're very much looking forward to bringing you league action today.
Hadi bakalım başladık.
How do you see the match going, Stuart?
Allah.
Well, Derek, we can talk about coaches and their methods, but it's now down to the players. Which ones are going to stand out, who will affect the game, and who will have the greatest desire.
Sebastian Szymanski yine tekrar toplara geçti.
It should be a cracking game, though.
Oh, he's through here. Oh, he's
Hayda.
Well, I thought that would be a goal, but what a save. Great reactions.
and over it comes.
Ferdi Kadıoğlu.
And the keeper more than equal to it.
Hayda. Yine korner oldu.
Another corner. Not quite spot on with that one. Under real pressure defensively, will they pay the price?
Mia Zayt. Yine tekrar toplara geçti. Hayda. Yine tekrar toplara geçti ve atacak mıyım?
It has to be.
Ve gol!
That is a very nice perfect way to open.
İşte budur, işte budur. İşte budur. Attık sonunda ya. İşte budur.
Well, I have to say, this is a really good goal.
He skips past his marker, and that gives him the space to get his shot away.
Attık vallahi ya.
Excellent stuff from him.
7 numaralı Ted. Attı.
And the ball moving again. What sort of response will we see from them now?
Sebastian Szymanski ve tekrar topa geçti.
In with a chance. And a goal!
Ve gol! İşte burada, işte burada.
Two in quick succession. No wonder they're celebrating.
İşte burada. Attık vallahi ya.
Well, here we can see it again. Look at the way he glides past the defender to create space for himself. And there's certainly no doubt about the finish. He really hits it with power and accuracy.
Haydi bakalım.
Nothing the keeper can do about that.
2-0 oldu durum.
Miha Zajc.
Mia Zayt.
Really good challenge.
Sebastian Szymanski ve Fred. Sebastian Szymanski topunu aldı. Allah.
He doesn't have to do it on his own.
Rakip topu atmamıza izin vermiyor. Konyaspor.
Mali. And he stopped them in their tracks.
Ferdi Kadıoğlu yine tekrar topa geçti ve Sebastian Szymanski.
He has very much been the talk of the town going into this match, and the reports have been confirmed. He will, in fact, end his career at the end of the season. No two ways about it, Stuart. A big loss for the club.
Oh, big chance here, Derek.
Aa, offside oldu.
Offside quite clearly. Well, the keeper was hoping someone might get on the end of it, but it will be a throw-in. And a throw coming up after a really fine piece of tackling.
Yine taç oldu. Ferdi Kadıoğlu kullanacak. Andoyo Junior kullandı ve tekrar topa geçti. Sebastian Szymanski'ye pas verdim.
Sebastian Szymanski.
Yine tekrar topa geçti.
And he's through here.
Ve gol!
Tearing apart this defence time and again.
İşte burada, işte burada.
They simply can't handle him.
İşte burada. Bakın nasıl atmışız.
Well, as you can see, he gave the keeper no chance there. He looked so confident, didn't he? That's a cool finish.
Ve süper ya. Vallahi yapıyoruz bu sporu ya. Bakın arkadaşlar.
Is this going to be a thrashing? 3-0 now. Cicaldau.
28 maçta 208 gol diyor. Hatırlarsınız 200 golü de geçmiştik önceki bölümlerde.
A very effective challenge put in.
Vallahi hedefim bir 250 olsa istiyorum ya. Hedefim 250 olmak vallahi.
Well, using the space really well, but now can they push on?
250 gol.
But really sticking to their task defensively. Chance maybe To use their counter-attacking ability to good effect.
Yine tekrar topa geçti ve ilerlemeye devam ediyorum. Ve gol!
Oh, yes, a goal!
İşte burada!
Exactly what they were looking for, and he's come up with it.
4-0 oldu. Vallahi gençler 4-0 oldu.
Well, here it is again, and the pace in which they break forward is devastating.
Bakalım nasıl attığımızı izleyelim.
It's so hard to defend against.
İşte budur.
And then the shot is emphatic. He strikes it with such power, the keeper has no time to react. What a good finish.
And a free kick awarded by the referee.
208 dedi, 207 oldu. Az önce 206 idi galiba. Yanlış söyledim. Yanlış söylediysem kusura bakmayın bu arada arkadaşlar. Evet, tekrar top bana geçti ve tam da alıyordum. Szymański topunu aldı. Yine tekrar top bana geçti.
He's in with a chance. And it's got to be.
Ve gol!
And well, he might celebrate on the back of that.
Abi yapıyoruz bu sporu ya. 5-0 oldu. Daha dakika bir gol 5. 5-0 oldu.
Well, just look at the defending here.
Bakalım nasıl attığımızı izleyelim.
The keeper is left totally exposed. It's an easy goal in the end, but well taken.
Oh, my goodness, it's so one-sided. 5-0 in this match.
Evet, şimdi 208 oldu. 228 maçta 200 gol.
A danger here as he runs at them. And he's alone in the middle by the look of things.
Szymański'ye pas verdim ve Szymański de atamadı.
Oh, and he didn't miss by very much.
Yeah, he adjusted his body so well there. It's a great piece of skill, and it probably deserved a goal.
Szymański niye atamadın ya?
Very quick thinking there. Not the best challenge, free kick.
Foul oldu.
And he's cleared his lines.
Kafa vuruşuyla güzel attık. Fred.
Now, counter-attacking possibilities here.
Yine tekrar topuna geçti.
Can they make it count? But nothing comes of it.
Ayda kaptılar.
Good defending it was. Well, he might be expelled from the game.
Foul yaptılar bana.
And just narrowly wide.
Ayda.
Well, it's a good effort from that range, but I think the keeper had it covered.
Fred atamadı.
This has been a top-class display today. Just look how many chances they've created. And if they want to, they could score a hatful of goals here.
Kaleciyi bulan şut 7-0 diyor.
And the referee spotted the foul, but has played advantage.
Miazait yine tekrar topuna geçti. Hayda.
Untidy on the ball.
Szymański yine tekrar topuna geçti.
Oh, what an opportunity. And beaten in the end by the post.
Hayda, direkten döndü ve top dışarı çıktı.
Good bit of closing down. And not a great challenge. Free kick here.
Foul oldu galiba. Evet, top dışarıda.
And over the touchline for what will be a Fenerbahce throw-in.
Ferdi Kadıoğlu kullanacak.
Well, you To keep the ball a bit better than that. Really favours this position.
Fred yine tekrar topa geçti. Szymański.
Possession
Hayda. Konyaspor izin vermiyor.
Mali.
Yine tekrar topa geçti.
Well, half-time almost upon us, and playing away from home isn't glamorous in the slight.
Szymański'ye pas verdim. Hayda.
Oh, he could be in trouble.
Foul yaptılar Szymański'ye ve Szymański pas kullandı.
Fred deserves credit for winning the ball back.
Fred. Hayda. Miyazait. Yine tekrar topa geçti.
What can he do with it now?
Ve gol!
He's away! A celebratory moment.
İşte budur. İnanılmaz bir gol attım ya. Topa güzel bir iniş yaptı ya.
Well, this is threatening to get out of hand.
6-0 oldu durum.
Just look at the scoreline.
Bir haftada bu sayıyı çekmiyorum ve aşırı özlemişim arkadaşlar bu sayıyı.
Now, options are plenty.
Yani siz özlediyseniz lütfen yorumlarda belirtin, ben bir haftada çekmiyorum bu sayıyı.
But a good piece of defending to chances on.
Fred
And he's gone into an illegal position, unfortunately.
ve offside oldu.
Well, there to intercept.
Top kaybı.
Yunus Mali. We've had the official word. There will be a minimum of 2 added minutes.
Miyazait
Team emerging of wasted possession.
yine tekrar topa geçti.
Feeding it through.
Szymański'ye pas verdim.
He might be able to make it through. Safe pair of hands did his job.
Ve ilk yarı arkadaşlar 6-0 oldu.
And the whistle is sounded for half-time in this game.
Laf fazla uzatmadan maça başlıyoruz. Devam ediyoruz maça. İkinci yarı başlıyor.
Well, we've got things going again here, and I wonder what kind of second half we have in store for us.
EYTK topa geçti. Szymański'ye güzel bana pas attı.
Going well. Oh, in with a chance. Oh, that is a super save.
Hayda.
Well, he had to finish that, but credit to the goalkeeper.
Güzel bir şut atmıştık ama kayıcı tuttu vallahi.
Brilliant stop.
Konyaspor'un kayıcısı tuttu.
Not the best clearance.
Mert Müldür.
Well, he stopped them in their tracks.
Andoyo Junior.
Cicaldau. Boadu. Mali. Determined defending.
Evet, top sağa geçti bana.
Bodies forward and the break looks on.
Szymański'ye pas verdim.
Well, the referee allowing the play to flow.
Aa, foul
Well, letting it continue.
To see if in fact there was an advantage, but not so. Free kick.
Fred yine tekrar topa geçti.
Determined defending.
Kaptılar topumu. Yine tekrar top bende.
And support available.
Ayda.
And in! And the second time of asking.
Oo, Emre Mor attı.
Just what was required.
7-0 oldu. Emre Mor attı. Süper. Helal olsun vallahi Emre Mor attı.
Yunus Mali.
2 maçta bir gol diyor.
Well, a good tackle.
Emre Mor tekrar aldı. Yine tekrar topa geçti. Ayda. Topu gene kaptık.
Will he finish? And there is the goal!
Ve gol!
He's found the net.
Yine attık golümüzü ya. İşte budur.
Joy not just
8-0 oldu.
Well, as you can see, he's a great talent.
Bakalım nasıl attığımızı izleyelim.
What a run, what a goal, and what a player he is.
İşte budur ya. Szymański yine tekrar topa geçti.
Fenerbahce doing well to regain possession. And in!
Ve gol!
Oh, yes!
28 maçta 210 diyor.
Exactly what they were hoping to produce.
Bu da 211 oldu.
They delivered the goal.
9-0 oldu şu an.
Well, just look at the setup here. It's such a clever back heel.
Ben bu maçta 8 gol attım. Bir gol de Emre Mor.
And then on goal, he just goes for power and smashes it past the keeper. There's no stopping that. What a great finish.
Oh, they've lost it.
Miyazait yine tekrar topa geçti. Szymański'ye pas verdim.
Oh, that's a super piece of defending.
Ayda. Kaptılar gene topumuzu.
Careless once more in possession of the ball.
Miyazait. Güzel pas verirken arkasından önce Miyazait'e geri verdim.
Oh, very effective play in possession. Oh, big opportunity. And collected tidily.
Miyazait maalesef ki atamadı.
He had plenty to think about.
Konyaspor'un kalecisi güzel kurtardı.
Yunus Mali. Cicaldau.
Şimdi bakalım ne oluyor. Yine tekrar topu kaptım diyecektim, kapamadım.
Electing a shoot. Pretty routine there for the goalkeeper.
Ve Livakovic.
Emre Mor.
MMO'dan güzel bir kafa vuruşu ve kaptılar.
Yine tekrar Andorra Junior.
Not much time to make up his mind.
Yine tekrar topa geçti diyecektim ve geçti.
And Fenerbahce come away with it.
Geçti vallahi bu sefer geçti Emre Mor. Emre Mor'dan bana güzel bir pas verdi ve ayda. Kaptılar gene.
Into the final 20 minutes.
Fred.
Really good challenge.
Ayda. Habire kapıyorsun siz de ha. Fred. Sebastian Szymanski. Fred.
He has teammates around him.
Yine tekrar topa geçti. Ve gol!
And a goal here! There it is!
İşte budur, işte budur.
They've done it!
O nasıl bu oldu? İşte budur. Bu maçta 9 gol attım.
Well, here it is again.
Bir gol de gene Emre Mor'dan.
He hits this so sweetly, doesn't he? That's a brilliant goal from a top-class player.
Ya o atmasaydı 10 gol atmış olacaktım. Fenerbahçe'de oyuncu değişikliği oldu şimdi. Bakalım oyuna kim daha iyi oldu?
And Fenerbahce have it back now.
212 gol attı 28 maçta. Emre oyundan çıkmış.
Into the last 15 minutes of action.
Yerine Cengiz Ünder gelmiş.
And they need to get tighter here. That's a very fine piece of tackling. Well, putting it forward from there, disappointing.
Hayda.
And time for the change now.
Mert Müldür gitti. Luan Peres oyuna daha iyi olmuş. Mert Müldür de oyundan çıkmış.
Trying to handle the pressure.
Luan Peres oyuna daha iyi olmuş.
The high press was on, and that's a fantastic tackle. Well, there was impending danger, but good defending.
Luan Peres yine tekrar toplara geçti.
Well, since they have the ball, the referee playing advantage here. Cicaldau. Plenty of support here. Can he finish?
Livakovic.
Well, diving magnificently to make sure he got there.
Livakovic güzel kurtardı. Fenerbahçe'nin öz kalecisi diyebiliriz.
Fred.
Yine tekrar topa geçti.
Counter-attacking, very much an option.
Szymanski'ye pas verdim.
Well, they seem to be onto something positive, but it faded away.
Ayda. Yine tekrar topa geçti. Fred.
And good use of advantage. The referee allowing play to continue.
Ayda.
Well, the intention was to let the play flow, but no real advantage forthcoming, and now a free kick.
Bana yaptılar gene.
Miyazaki oyundan çıkmış.
Well, no stopping him.
İrfan Can Kahveci oyuna dahil olmuş.
But really sticking to their task defensively.
Miyazaki oyundan çıktı. Yerine İrfan Can Kahveci.
Good bit of pressing and quick thinking defensively.
Tadic geldi. Tadic'i de görüyoruz. Luan Peres diyecektim, olmadı.
Giving him a lot to think about.
Evet, tekrar topa geçti.
Well, a good place to win it back. Let's see what it leads to.
Ayda. Ben onlara galiba faul yaptım.
And the referee felt he had to blow the whistle.
Evet. Faulü bu sefer ben yaptım ya. 4'e 4 faul olmuş valla. Konyaspor'da da faul oldu. Bizde de faul oldu.
And the electronic board delivers the news.
Tadic.
2 minutes of stoppage time. Well, offside, unfortunately.
Offside maalesef. Gole gidiyordum ama. Offside olmasaydı gole gidiyordum.
And very nicely positioned to win it back.
Tadic. Ya Allah'ım yarabbim. Ve 10'a 0.
And that is that. The referee blows his whistle for full time, and it's a victory for the visitors.
Biz kazandık gene.
You're absolutely right, Derek. Their attacking play.
10'a 0 kazanmış olduk arkadaşlar. Gerçekten çok güzel maçtı. Bir gol daha atabildim aslında ama olsun. 10'a 0 bence ideal. Bir gol MMO attı bu bölümde. 9 gol de ben yapmış oldum. Şimdi bir sonraki maçımız Beşiktaş'ta arkadaşlar. Hem de yabancı bir ligde arkadaşlar. Daha fazla EA FC 24'te Fenerbahçe Kariyer'in gelmesi önceki Fenerbahçe Kariyer'in bir önceki bölüm izlemesini sağlasın. İzleyin arkadaşlar. Kanalına kalmayı unutmayın. Bu seriyi özleyebilirsiniz. Lütfen yorumlarda beğenin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki EA FC 24'te Fenerbahçe Kariyer'in yeni bölümünde görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın.